İsmail'e bile verememişsin ya. İsmail'e bile verememişsin.
Tamam, vereceğiz zaten.
Şöyle bir de
Buyur hocam.
Şu anda ebediyete irtihal eden bu kardeşimizi uğurlamak üzere toplandık. Ya ecelühüm la yestehirûne sa'aten ve la yestekdimûn. İleriye alınır. Ecel gel. Şu anda sizler bu kardeşimize bir hakkın, hukukun ahiret yolcusu olarak bu mekanlardan yolcu edileceğiz. Önemli olan bu dünyada güzel bir şekilde servet hiçbir şey önemli değil. Önemli olan şairin dediği gibi kubbede kalan hala hayatındayken değerli kardeşlerim nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah hepinizden razı olsun. Allahu Ekber.
Araba.
لا نفرق بين أحد من رسله.